Arkadaşlar bugün sizlerle neydi onun adı ya?
Drive Ahead oynayacağız.
Evet, Drive Ahead oynayacağız. Arkadaşlar siz kafanızı bunlara takmayın. Direkt olarak videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Drive Ahead başladı. Şimdi ikimiz Ahmet'le oynayacağız. Ahmet yanında arkadaşım var. Ahmet başla.
Hadi oynayalım. Sesini de açak istiyorsan.
Açmaya gerek yok ya. Bak baba Ahmet'e bak nasıl da gidiyor. Ahmet mavi olan, ben kırmızı olan.
Öldüm.
<laughs> Mal bekle.
Gülme ulan kız gibi.
<laughs>
<laughs>
Azıcık sesini açalım.
An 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 öleceğim lan. Allah ne oluyor bayağı bir oraya bir oraya gidiyor.
Evet. Mal öldü.
Öldüm.
Kendi kendine öldü. Hadi Ahmet.
Bok ya da.
Ahmet boklarını bırakıyor ve kendisi feda ediyor kendini.
Oğlum yürümüyor ki.
<laughs>
Eşek gibi araba.
O yavaş hareket ediyor onda. Bak şimdi buna. Öldüm.
Ha.
Allah'ım.
Nasıl öldü oğlum?
Kendimi öldürdüm mal gibi.
Vay mal.
Ha mala bak malın.
Lan düşüyorum lan.
<laughs>
Havaya da uçmuyor gerizekalı araba.
Ahmet kendini öldürdü gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar bu Drive Ahead oyununu size tavsiye ederiz. Çok güldüren bir oyun. <laughs>
Allah yarabbim.
Lan lan bomba <laughs> o ne bokta ya da havada.
<laughs> Allah bu. Oo bak yere düşmedim, beni kaldırıyor.
<laughs> Bu yer çekimi var sende herhalde.
Oha. Abi.
Lan lan bana ne oluyor oğlum?
Allah'ım yarabbim. Ahmet aşağı uçuyor. Ne bileyim değişik değişik şeyler yapıyor.
Öldük ya.
Allah.
Lan lan.
Mala bak aşağı uçuyor.
Ulan seni yeneceğim lan diğer.
Tamam hadi lan.
Hadi.
Hadi lan.
Ama gördün mü nasıl takla attım?
Yenilen. Bak yenilen. Hadi bakalım challenge yapalım. Yenilen
Cezalı.
yüzüne su atacak. Tamam mı? Banyoda istediği gibi.
Öyle de olmasın ya. <laughs> Ana yer çekimi kaldırıyor bizi.
Niye? <laughs> Suratına su serpecek.
Ve
Tamam mı? Ama kim yenerse. Bu eli. Bak ikimiz de şu an bir biriz. <laughs> Bir tane kaldırdı. Ama bu Hadi lan, hadi lan. <laughs> Oh, öldürdüm Ahmet'i. <laughs> Anam ikimiz de kepçeyiz.
Ya. Nasıl ters takla atıyoruz?
Oha ama hilecilik ya bu.
Hı? Bok düşüyor.
<laughs> Ahmet beni bokuyla öldürdü arkadaşlar.
Bok kafasına düştü ve öldü.
Lan oğlum.
Oğlum lan ne oluyor? Lan.
<laughs> Allah'ım yarabbim. İşte gördüğünüz gibi Ahmet. Ahmet bu.
Bak lan.
<laughs>
Öl lan öl, geber. Ölme. Öldüreceğim. La arabaya bak oğlum, gitmiyor ki eşek gibi.
Allah belanı.
Ama kamyonu görüyor, yeniliyor. Çöp kamyonu.
<laughs>
Seni kötü çöp kamyonu seni.
Oğlum bana hep limuzin geliyor ama hilecilik.
Ana. <laughs> Ha, nasıl öldüm böyle? Bebek arabası çıktı.
<laughs> Hadi hadi öldürdüm. Ve Ahmet'in yüzüne serpeceğim arkadaşlar.
Hayır olmaz, kabul etmiyor.
Videonun bitişinde.
Ya. Roket alıyor ama roket de işe yaramıyor.
Ha, iki de robot.
Ha, robot. Kim, hangi robot yener?
Allah belanı. Allah, yorumlara yazın abi.
Yorumlarda yazın arkadaşlar, evet.
Ve mavi robot yendi ya.
Ben yendim.
Ana ana. <laughs> Ama ne oldu lan?
Kafasını uçurdum senin.
Bu benim tanıdığım bir tane Hasan abi var. Video hani o da izleyebilir. Hani ona da attım video. Hasan abi bu videoyu izliyorsan yani iyi misin yani?
Lan füze düştü.
Lan lan lan. Allah belanı. Allah belanı. Aha ölmedim.
Nasıl öldün? Aa, öldün öldün.
Obo.
Abo T harfi nasıl gitti? <laughs> Eşek gibi.
Hem de küçücük bir mayına.
Ve bak yine bebek arabası diyor.
Hana. <laughs> Oğlum şu hastayla oynayak.
Ulan bebek mi var içinde?
Şu hastayla oynayak. Bekle.
Ulan tamam hadi.
Bekle.
<laughs> Ve ben kazandım.
Hastayla oynayak dedim.
Bak bu eli kim kazanırsa şey olacak.
Ne?
Cezalı yüzüne su serpme.
Tamam. Bu ama bak bu. Tamam.
Tamam. Hadi.
Hadi bakalım Ahmet. Limuzinle beni de yendi Ahmet. Ana nasıl duruyor? Hadi gel. Robot.
Gel.
Robot. Uf, yumruğu bir çaktı ama. Ahmet videonun bitişine doğru da şeylerle oynayalım mı be? Robotlarla kapışalım mı?
Olur.
Baba baba mala bak.
Bana uyar.
Hayır ya, hayır ya. Ama ne oldu lan öyle? Vay mal.
Lan!
<laughs> Ay, ay.
Çok komik.
Mal mısın oğlum? Niye o tarafa uçuyor?
Vay mal.
<laughs> Oha oha, buldozerle üstüme çöküyor. <laughs> Vay mal ya. Uçtun. Allah Allah. Lan.
Hayır ya. Olamaz böyle bir şey.
Ya uçarsın öyle. Lan ne oldu?
Vay mal. Testerenin içine giriyorum abi. Böyle şey olmaz ya.
<laughs> Hadi gel lan. Yiyorsa gel lan.
Hadi lan, hadi lan.
Boklarımı sana yedirtirim. Bak bak, bokumu sana döküyorum bakın. Bak şuradaki kahverengi şeyi ye. Eşek boku. <laughs> Eşek boku. Arkadaşlar bazen
Yer çekim işi yapıyor ya. <laughs>
böyle eşek bu hani böyle salak falan diyebilirim ama onları şey yapmayın.
Takmayın arkadaşlar.
<laughs>
Ben tekerleğe uçtum.
Peki vay mal.
Başına çullanırım böyle. 3-3 yaptım lan sıfırdan. Helal olsun bana.
<laughs> Öldürmeseydin ilk kere ölüyor.
Gene öldürdüm. Aa baba füzeler de nasıl tam gidiyor. Ve ben kazandım arkadaşlar.
220 ya, 220 TL'miz var da. Ahmet sıra sıra görev yapalım mı? Hadi arkadaşlar sizinle bir göreve girelim. Hayır yanlış. Şöyle mi oluyordu ki görev? Ha 21. görev tamam.
Uzatma ya.
3 düşmanı 25 saniyede yen.
<laughs>
Al Ahmet. Bir.
Sıra bende mi?
Onunu. Onunu.
Nasıl yeneceğim ki yani?
<laughs> Ahmet öldü hemen gördüğünüz gibi. Ya oğlum bu ne?
Şuna bak. Ama öküz gibi bir de yumurta atıyor hayvan gibi.
La.
Böyle bir şey olmaz ya. Böyle bir şey olmaz vallahi ya.
Al Ahmet sıra sende.
Ha şöyle değil mi? Gel lan. <laughs> Yumurta kafama düştü.
Bir.
O yumurtadan da kesin bu dombilinin yavrusu çıkıyordur.
<laughs> Aa bak burası güzel olmalı bence. Oha oha, iki tane canavarın altında sıkıştım. Aslında bize canavar kamyon verseler. Ana bu ne lan? <laughs> Ya oğlum bu ne?
Bu ne lan?
Ha aha mallara bak. Ben orada duracağım. Salaklar birbirlerini öldürecek bak şimdi. Hayır hayır. Ayı.
Hindistan cevizi kafasına düşüp öldüğünü düşünsene. Vay mal ne attı oraya, gördün mü? Mavi bir şey gitti havaya. Bak gene attı. Bak hep atıyor. Vay mala. Kendi arkadaşını öldürdü, salak mı ya?
<laughs>
Aslında salak olması bizim için iyi.
Ya oğlum ya mal gibi tam da araya git.
Motorlar vs Krampus.
Ya oğlum bu motor gerizekalı motor. Ya hadi ya Ahmet sıra sende.
Tamam dur.
Ana motora bak.
Arkadaşlar bu arada yorumlara yazarsınız. Efe mi daha iyi oynuyor ben mi diye.
Evet.
Bu arada benim adım Ahmet. Efe ile arkadaşız.
<laughs> Oha ikisini.
Oo, bu ne oğlum? <laughs> Ortada kaldım ikisini. Arkadaşlar sesinden duyduğunuz gibi cezalı yüze sulama. Su da hazır. Efe istiyorsan suyu fokurdat. <laughs> Bu ne ya?
<laughs>
Ölüyorum ya. Aha vay mal patladım.
Oğlum sen oraya niye gidiyorsun bilerek?
Hadi sıra sende oyna.
Bak motora bak şimdi. Ya mala bak. Uçur beni, uçur beni geri zekalı. Ha mal mal mal. Ya abi ya bunlar çok güçlü ya. <laughs> Benim arabam.
<laughs> Bu ne? Arkadaşlar gördüğünüz gibi oraya da istiyorsanız bakabilirsiniz. İstiyorsanız ağır çekimde de bakabilirsiniz varsa.
Bu peşimden geliyor.
Ayıya bak, hayvan gibiler. Lan lan ölçü. Oğlum yani bizim 4 6 6 7 katımız lan.
Ne lan? Ay, ay ya bak nasıl hızlı geldi. Oha.
Robot oğlum, ayı lan, ayı ayı.
<laughs>
Yumurtası buna bağlı. Aa, ya ben niye bana böyle hep tam ortasında ben kalıyorum? Şansa bak ya. Olmaz böyle şey. İnşallah o yumurta senin başına düşer öldürsün.
Ana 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 ana.
Seni ayı seni. <laughs> Ama valla ayı gibi biliyor musun?
Ha ha, çık çık çık. Vay. Üf ya, üf ya. Oha oha. Oha oha. Oha ayı.
Bu arada arkadaşlar bu da son oyunumuz. Öyle değil mi Efe?
Evet. Aha, aha bana güzel araç geldi ama çıkmıyor hiçbir yere gerizekalı araç. Ha ikisi de oraya geçti. Malların gelemiyordu ikisi de. Oğlum, aha testere. Amanı. Hiçbir şey yapamıyor lan gerizekalı. Hadi hadi hadi. Bu. <laughs> Aha bu da ölecek. Öl öl öl. Hadi lan hadi lan.
Ayılar.
İkisinin üstünden geçseydim var ya. Uf uf, birisi öldü, bir tane kaldı Ahmet.
He.
Kaç kaç kaç, gerizekalı geliyor. Ayılar, aptallar, mallar. Hop. Ya abi ya bu çok zor bir oyun ya. Ana tekeri kopmuş malın.
Vay mal.
<laughs> Bak bu testere çok güçlü ha. Oh, woo, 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 my name is. Vay. Oha. La. Ana. İndiğim an öldüm lan. Neyse arkadaşlar, bugünlük de videonun sonuna gelelim.
Yavaştan.
Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Ahmet'in dediği gibi de kim daha iyi oynuyor onu da söyleyin. Yorumlara yazın. Görüşmek dileğiyle.